Herkese selamlar dostlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosu ile karşınızdayım. Bugün sevgili dostlar köy binası on bir hesabımızdayız ve yavaş yavaş sona doğru gelmeye başladık. Zaten serimizin adı da köy binası on bir son hashtag üç olsa gerek, üçüncü bölümdeyiz. Gerçekten bu üç bölümde ciddi anlamda inanılmaz geliştirmeler yaptık ve yine aynı şekilde tam gaz devam ederekten bu bölümde de çok güzel geliştirmeler yapacağıma inanıyorum. Sizlerin de büyük ihtimal köy binası on bir hesaplarınız vardır. Sizce bir köy binası on bire göre nasıl gidiyorum arkadaşlar? Bunu yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ve videomuzun en başındayken sizlere çok güzel iki haberim var. Zaten bu mutluluğum da buradan geliyor. İlk haberim ise Conqueror Fatih abimizden arkadaşlar. Onun sizlere bir mesajı var. Hadi bakalım onu bir dinleyin siz.
Ahmetciğim, sözü bana bıraktığın için çok teşekkür ediyorum. Beni videoda misafir ettiğin için de çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, sizler için çok şahane bir köy inceleme videosu çektik. Ahmet Clash Tuber beni davet etti sağ olsun. Ben de büyük bir mutlulukla katıldım. Videomuz hazır. Render'ı var, yüklenmesi var. Süresi birazcık uzun olduğu için ve çift facecam kullandığımız için bu işler birazcık aksayacak. Dolayısıyla Ahmet size bugün için söz vermişti. Ama video eğer bir sıkıntı çıkmazsa yarın bu kanalda sizlerin karşısında olacak efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Fatih abimizi duyduk arkadaşlar. Yarın çok güzel bir köy inceleme videosu geliyor. Çift facecam'li güzel bir video oldu ve bir o kadar da eğlenceli oldu. Onu da söyleyeyim. Şimdi ikinci güzel haberim ise hemen bir önceki videodan hatırlarsanız demiştim ki sevgili dostlar Şubat ayının son haftasına girdik ve artık altın bilet sezonu yenileniyor. Yeni skin, Barbar Kral skin'i de belli oldu ve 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 benden size bir güzel destek olaraktan web sitemize Google Play kodları koyacağımı söylemiştim. Ta ki bundan bir buçuk iki ay önce yaptığımız gibi. Sadece dünden beri bir tanesi tek bulunabildim. Mert kardeşimiz, yanlış hatırlamıyorsam onu da sağa sola bir koyarım. Instagram'dan bana ulaştı. Mert kardeşimiz bir kodu buldu. Sadece bir kod daha duruyor ve dedim ben bir kod için bu kadar kişiyi yönlendirmek istemiyorum. Aramak isteyen, bulmak isteyen için iki tane daha yirmi beş artı yirmi beş ekledim. Toplamda şu an üç tane oldu. üç tane yetmiş beş liralık kod var. Mert kardeşimiz ise demiştim arkadaşlar bir önceki videomdaki ipuçlarında birisi yazılardaydı, birisi ise böyle reklamlarda olabilir demiştim. Aynı bu ses sonuyla. Reklam görünümlü gift arkadaşlar. Reklam görünümlü bir gift'e koymuştum. Yani bana destek verene ben on kat destek veririm. Haberiniz olsun. Ha bu arada şuna da bir açıklık getirmek istiyorum. Aramak isteyen gidip arar. Ben zorla sizi oraya göndermiyorum. Sadece şu an yetmiş beş lira değerinde Google Play Code web sitemde var. Aramak isteyen, bulmak isteyen gidip bulur. Ve şöyle de bir güzel daha haberim var. Web siteme bir bildirim sistemi ekleyeceğim arkadaşlar yakında. Bu bildirim sisteminde anlık yeni kodlar eklendiği zaman anlık haberdar olabileceksiniz. Bunu da söyleyeyim. Şimdi çok uzattım lafı, çok enerjik girdim. İki güzel haber verdim ve bu güzel haberlerin ardından da güzelce güzelce yükseltmeler yapmak istiyorum. Hali hazırda şu an dört tane inşaatçım boşta. Bu dört inşaatçımda ilk etapta ne basabilirim? Şöyle bir geri çıkalım ve şuradan hepsini bir İstiyorum. Zaten duvarlar yavaş yavaş videonun sonlarına doğru, yani sonlarına da serimizin sonlarına doğru altını çizeyim. Şimdi burada iki tane topumuzun on beşinci seviye olmadığını görüyorum. Öncelikle iki topu basacağız. Zaten on beşinci seviye tüm okçularımızı bastık ve şurada ezik olarak durmuş böyle kendisi burada düşüyüm bak küçüğüm yanımda abim var diyen havan topumuz var. Bu havan topuna da yükseltme yapacağız. Zaten üç tane havan topu, iki tane top. Ya keşke beş inşaatçımız boşta olsaydı. iki tanesi, pardon bir tanesi şu an büyük koruyucuyu yükseltiyor. Sıkıntı değil. Ve şurada görüyorum ki üç tane de Tesla'mız var. Oo bir dakika, bu işin içinde Tesla'lar yoktu. Ben Tesla'ları full biliyordum. Allah Allah. Neyse sıkıntı yok. Biz zoru severiz her zamanki gibi. Bu lafı hiçbir zaman unutmayın. Ben zoru daha çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi iptal diyeceğim. İlk etapta ilk etapta şuradaki tek bir topumu basıyorum ve bitiyor. Bitti. Ganimet bitti. Sıkıntı yok. Ben kasmaya devam edeceğim. Ve sizlere şöyle bir haber vermek istiyorum arkadaşlar. Lan çok haber verdim. Haber vermeyeceğim. Bir istekte bulunacaktım. Like atmayı unutmayın ya. Please. Lütfen. Bir desteğinizi bekliyorum bu videoya. Herkes bir like atarsa bu kadar like'ımız olur. Bu arada halihazırda dün bu videoyu çekmeyecektim. Normalde bugün köy incelemesi geleceğinden dolayı arkadaşlar dün yine golemi bastım ama ben burada golemi bitireceğim sizler için ve tekrardan tekrardan şurada bir kara iksirli asker basmayı düşünüyorum. Ee, normal şartlarda şuradaki Barbar Kralı basacaktık ancak yüz seksen beş bin kare, kara iksir istiyor. Yani bildiğiniz seksen bin kara iksir kasmam lazım. Sadece kara iksir kassam altını kasamayacağım. O yüzden o yüzden sadece bir yirmi yirmi beş bin kara iksir kastım takdirde buradaki cadıyı da basmak istiyor. Şimdi bakıyorum orduma. Gayet güzel. Büyük koruyucumuz yok. Yine ben köy üçlemeyi düşünüyorum bu şekilde. Hadi bakalım, rakip aranıyor, rakip aranıyor. Güzel köylü bir rakip, güzel köylü bir rakip bulayım. Ne güzel söyledim ya, değil mi? altı yüz on üç bin ganimet. Ben bu köyü üçlerim babuş. Ama nasıl üçlerim? Tabii ki de sağ arkadan dalarak. Şimdi sağ arka, sağ arka olmuyor ya, yan taraf sağımdan, benim sağımdan dalarak gireceğim. Şimdi kraliçesi gayet iyi ama en büyük, ha, bunu kral sandım, büyük koruyucuyu kral sandım. Ee, kral kraliçesi iyi, güzel iyi ya ama duvarları birazcık sıkıntılı gibi bu arkadaşın. Ama ben hava saldırısı yapacağım için o beni ilgilendirmiyor. Ama ben yine dikkatli bir şekilde saldırmak istiyorum. Şöyle yollayayım. Büyük koruyucum yok. Gerçekten işim biraz zor. Şöyle içeriye doğru birer tane öfke atacağım. Gayet güzel. Buraya bir öfke. Tekrardan buraya bir öfke. Şuraya bir dondurma atmak istiyorum. Kralı da şuraya yönlendireceğim. Şuraya bir dondurma. Şurayı tekrar bir öfke atacağım. Gayet güzel gidiyoruz. Şuraya tekrardan bir öfke. Şuraya bir dondurma. Kraliçeyi nereye bırakayım? Kraliçeyi nereye bırakayım? Büyük ihtimal ile kraliçeyi sağ tarafa bırakacağım. Abicim buradaki hava savunmasını baya baya bildiğin dondurmak istiyorum ama daha vurmadı. Bir tane daha atarsa Neyse, sıkıntı yok. Aldık aldık. Oradaki hava soğumasını inşallah aldık arkadaşlar. Şuraya da bir dondurma atacağım. X ayının ve cehennemin tam üstüne gayet güzel büyük koruyucusuz bir şekilde on numara beş yıldız bir saldırı yaptığımı düşünüyorum. Hatta kral ve kraliçem de çok daha bir hasar yediğini de düşünmüyorum arkadaşlar. üç nokta iki milyon altınımız oldu. Şuradan hızlı bir şekilde kraliçemizin de özelliğini kullanacağım. Şuradaki on ikinci seviye duvarlara çok odaklanmasınlar. Neyse, kraliçemiz hızlı bir şekilde yıktı orayı da. on numara beş yıldız bir saldırı yaptık ve hızlı bir şekilde diğer köyümüze geçiyoruz. Ha bu arada e, bir sonraki saldırım sinsi goblinler üzeri olacak ama e, ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Buradaki de haz-, hali hazırda büyümüz var. Bakalım sinsi goblinleri bana o kadar övdüler övdüler övdüler. Bakalım sinsi goblinler dediğiniz kadar işe yarayacak mı? Onu da bir test etmek istiyorum. Tabii e, şu an bunları iptal edeceğim arkadaşlar. Sinsi goblinler tabii yanında da duvar yıkıcılar olmazsa olmaz. Atlama büyüleri de tabii ki de e, alacağım yanıma. Bakalım atlama büyüsü üç, yani otuz bir bin iksir bakalım. Olmazsa süper barbar taktiğine geçmeyi düşünüyorum. Basalım ya, sıkıntı değil, zaten iksirlik pek bir olayımız yok arkadaşlar. Şöyle bir hızlı bir şekilde sinsi goblinlerden bayağı üretiliyormuş ya. Süper barbarlardan elli yedi tane tek üretilebiliyor arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Şöyle biraz da duvar yıkıcı basalım. Yani yeterdir herhalde ya bu kadar duvar yıkıcı. Öyle düşünüyorum. Bir de normal bir goblin basalım. Gayet güzel. Ee, hızlı bir şekilde güzel bir köy bulup geliyorum. Geliyorum. Şöyle de hızlandıralım. on numara beş yıldız oldu. Hadi bakalım. Yani ben bu köye dalsam altı yüz elli beş, altı yüz altmış bin diyelim biz ona. altı yüz altmış beş, altı yüz altmış altı. Yani neyse, her neyse siz görüyorsunuz sol üstteki altın alabilir miyim? Tabii ki de alırım da yani dalayım mı dalmayayım mı çok kararsız kaldım. İksiri birazcık beni tatmin etmedi ama iksirle dediğim gibi işim yok. E, kara iksiri de çok düşük ama sıkıntı etmeyeceğim. Ben bu köyü üçleyeceğimi düşünerekten, tüm ganimetini alacağımı düşünerekten çok rahat bir şekilde saldıracağım. Cağım ama şöyle alacağım. Şuradan uzaktan bırakayım ki arkadan büyücüler desteği iyice gelsin. Şuraya bir tane de yollamak istiyorum. Güzel. Oo, bayağı iyi. İyi gittik. on numara. Şuraya bir öfke büyüsü. Şöyle atalım bunları da. Balonlarımızı da gönder abicim. Şuraya bir dondurma büyüsü atacağım. Büyük ihtimalle şuraya da bir bu-, dondurma büyüsü. on numaraya gidiyor. Şuraya bir öfke büyüsü tekrardan. Şuraya bir dondurma büyüsü, hava savunmasının olduğu kısma. Bir öfke ve iki dondurma büyüm kaldı. Onu da gayet tedarikli bir şekilde kullanırsam benim için iyi olacaktır. Şuraya bir öfke büyüsü attım da iyi mi yaptım kötü mü yaptım çok bir bilgim yok. Son iki dondurmamı da arkadaşlar, son iki dondurmamı da şuradaki hava soğumasını kullanmak istiyorum.
Güzel. Onu da yıktık. Yani büyük koruyucusuz da köy binası on bir çok rahat bir şekilde üçlenebiliyor arkadaşlar. Yaptığım saldırıları görüyorsunuz. Sizler de bu saldırıları yaparaktan çok rahat bir şekilde köy üçleyebilirsiniz. Bu da benden bu arkadaşa hediye olsun. Dondurayım zaten klan kalesinden de istek atacağım. Yine doldururlar, sıkıntı yok. Şuradan kraliçemizin özelliğini kullanalım. Barbar kralsız da aldık ha bu arada. Onu da bir hatırlatmak isterim. Şu an dört nokta dört milyon altınımız oldu. Gayet güzel. Bonus da iyi aldık. Şimdi hızlı bir şekilde şuradaki saldırıdan bir yapmak istiyorum. Kaç? on yedi tane bundan basmışım. Eğer fazlaysa ben bir sonraki saldırıda azaltacağım bu, e, şey saldırısını. E, duvar yıkıcı sayısını. Gayet güzel. Şuradan bir atlama büyüsünü bol bol basalım. Bakalım ne kadar işimize yarayacak. Hızlı bir şekilde askerlerimiz çıksın dostlar. Ben geliyorum. Tekrardan depoları dışarıya yakın ve ganimeti gayet güzel bir köy buldum. Şimdi, şimdi nereden alacağım? Nereden alacağım? Nereden alacağım? Bol bol bu arada sesimizi açalım şuradan. Sesimi kısmıştım. Oyun sesi bazen başımı ağrıtabiliyor arkadaşlar uzun vadede. Askerlerin çıkmasını beklerken kısıyorum. Şimdi bak şuradan, bak şurası gayet iyi. Şuraya bir tane duvar yıkıcı. Hmm, şuraya da bir tane duvar yıkıcı. Alacaktır orası. Zaten hiç sıkıntı yok. Şuraya da bir duvar yıkıcı. Gayet güzel. Şuraya ve şuraya da bir duvar yıkıcı atacağım. on numara beş yıldız. Şimdi şuradan bir, iki, üç diyelim. Gayet güzel. Oraları bir temizlesinler. Şimdi sıra depolara gelmeye başladı bile. Şuraları da alalım. Şimdi sıra depolarda şöyle çok fazla atmak da istemiyorum. Çünkü elimde sınırlı sayı da var arkadaşlar. Şurada bir görevimiz vardı. Kara iksir sondası alma görevi diye. Şuradan yollayalım. Şuraya da bir duvar yıkıcı atacağım. Aa, aşağı gitti. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gayet güzel. Şu soldaki o aşağısı var. O zaman işler değişir kanka. İşler değişir. Kralı atarım. Tamam mı? Şuraya iki tane atarım sol tarafa. Kraliçeyi atarım. Şurayı bir dondururum babuş. Yani geç oldu dondurmakta ama yapacak bir şey yok. Kralımın özelliğini bir kullanayım ben. Sağ tarafa doğru gitsinler. Gayet güzel. on numara beş yıldız ilerledik. Yani yine eksi yiyeceğiz. Kaçarımız yok gençler. Yine eksi yiyeceğiz. Bari bunda eksi yemek istemiyorum diyeceğim de yine yiyeceğim yani. Yapacak bir şey yok. En kötü tarafı da bu maalesef. Ya farming köyler çıkmayınca yapacak bir şey yok. Bu arada mücadelemizi tamamladık. Yani bazen yapacak bir şey olmuyor arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde tekrar bunları basalım. dokuz tane bundan dokuz tane basacağız kankam. dokuz tane yeterlidir. Hatta fazla bile. Şöyle gayet güzel. Hızlı bir şekilde askerlerimiz çıksın. Gayet çıkmış bile ya ben. Oo, oo kanka. Ama dalmayacağım. <laughs> Dalmayacağım. Bak çok depoları dışarı köyler çıkıyor. Ligim mi çok yüksek? Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Ligim mi çok yüksek kanka? Ligim çok yüksek galiba. Yani birazcık daha arama yapacağım. En azından iyi de oluyor eksi yemem arkadaşlar. E, bu arada eksi yemesem bonuslardan en az şu an bir milyon gelmişti yani. Gelmiş miydi? Gelmemişti. Yok, abartmayayım. Abartmakta üstüme yok zaten. Ya bak bu tarz köyleri şu şekilde saldırabiliriz arkadaşlar. Örnek vereyim, iki tane şuraya, iki tane şuraya. Güzel. O depoyu da alsınlar bakayım. Başka bir şeye kaldı mı? Kalmadı. Tamam, bak bu tarz köyleri bu şekilde saldırıp temizleyebiliriz. Bakalım ne kadar almışız? dört yüz bin. Gel, gayet güzel. Gayet güzel. Gayet güzel. Hatta şuradan ee, süper goblinlerimize basalım. Şöyle yapıp on numara oldu. Şimdi kırk dört goblinimiz var. Düzgün kullanmamız gerekiyor. Gayet düzgün. Mesela bunun gibi bir köy olabilir. Şöyle bir tane yollasam. Yollasam. Şöyle birer tane yollayalım. Bir tane şuraya yolla kankam. Bir tane de duvar yıkıcı buraya yollayacağım. Bir tane duvar yıkıcı buraya yolla. Şöyle gayet güzel. Çok fazla yollamak istemiyorum. Elimdeki gerçekten e, goblin sayısı cidden az. Ona göre ilerlememi yapmak istiyorum. Şöyle birkaç tane de şuraya, tekrar birkaç tane buraya. Gayet güzel. Sanki biraz fazla atıyormuşum gibi hissettim. Ona göre yine dikkatli olacağım. Şöyle uçan kışlayı bırakabilirim az. Bak uçan kışlayı bırakırsam ben eksi yemek istemem. Şöyle bir, şuraya bir, şuraya bir atalım. Gayet güzel. Güzel. Topluculara birer tane yolladık. Şuraya bir dondurma. Güzel. Şuraya üç tane yollarsam alır orayı. Şuraya da üç tane yollarsam alır orayı. Kraliçeyi de bırakırsam gayet güzel olacak. Kraliçeyi sanki yanlış bıraktım gibi hissettim bir an. Aynen, kraliçeyi yanlış bıraktık. Ya yine eksi yedik. Bu ne ya? Bu ne kanka? Yani suç benim değil. Yani goblinleri yollasam içeriye gidecek. Ben şurayı yeni dondurayım. Durdurayım. Eksi, paşa paşa eksimizi yiyelim. Bu arada yedi milyonumuz oldu arkadaşlar. Gayet güzel. Şuradan tekrar iksirlerimi kullanacağım. Tekrar dokuz tane gördüğünüz üzere e, duvar yıkıcım var. Bir türlü şu duvar yıkıcılar çıkmadı gitti. Şöyle şurayı alalım. Şimdi gelelim ne basabiliriz? En güzel soru, yedi nokta iki milyon iksirle artık ne basılabilir ya? Şöyle bakayım da. iki yüz elli tane de vermek istemiyorum ama şöyle yaparsam bir saat sonra, hatta şöyle yaparsam iki saat sonra bitecek ama ben iki saat bekler miyim? Orası biraz acım lan, yemek yiyeyim geleyim, bu inşaatçım bitmiş olur. Tekrar bunu basar, iksir kitabıyla bitirir. Gayet güzel lan. Ne kadar mantıklı konuşmaya başladım ben. Bir şeyler olmaya başladı bana arkadaşlar. Olacak. Yavaş yavaş pişiyorum ben de. Şöyle iksirimiz, e, klan kalemizi yollayalım. En iyisi şuradan bir tane daha yollayayım. Gayet güzel. Ama bu video iki saat çok uzun sürecek be. Ama yapacak bir şeyimiz yok. Neyse, neyse. Şuradan bir tane daha yedi milyona basalım. Abicim olmadı iksirle ne basabiliriz? İksirle basabilecek gerçekten hiçbir şey yok ya.
Yani sekiz milyona bu var. Mecbur bunu mu basacağız? Galiba bunu basacağız kankalar. Kalan artık biriken kara iksirle de şuradaki neydi lan ismi? Barbar Kralı'nı, Barbar Kralı basacağız. İki tane kaldı. İki tane inşaatçımızı da hızlı bir şekilde doldurmak istiyorum. Evet dostlarım, çok güzel. Tam da tam da tam da şu kaydı açtım mı lan? Açmışım, tamam, sıkıntı yok. Dediğim gibi tam bizlik bir köy. Şurada süper goblinlerimiz var. Yemeğimi yedim. Enerjimi depoladım. Ve saldırıya hazırım. Şimdi hepsine birer tane bırakırsam, sadece şöyle birer tane. Bence alırlar ya. Şuraya bir tane ekstra bırakmam bence yeterlidir. Gayet güzel. Şuraya bir tane daha bırakayım. Kara iksirler olmazsa olmaz. Şimdi depolara gitsem mi, gitmesem mi? Yani iki arada bir deredeyim. Bence bir tane şöyle atsam. Altına gitmem lazım. <laughs> Altına evet gitmem lazım. Buna kesin bir kanat getirdim. Şöyle o zaman şöyle yapalım kankalar. Şöyle. Çok fazla bıraktım gibi hissettim. Evet neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ş- Tamam, şuraya da bir tane bırakayım. Altın önemli çünkü bizim için. Aa! Kanka özür dilerim ya. Yanlış yanlış yaptık. Güzel, oradaki altın deposunu da alalım. Gayet iyi. İksiri de alabiliriz ama iksirlik işimiz yok. Gerçekten iksirlik işimiz yok ama ben yine bir iksirle az da olsa hazır atlamamızı atmışken alalım o depoyu da diyorum. Gayet güzel. Şimdi geri çıkabiliriz. Güzel beş yüz bin kastık, dört nokta dört milyon. Bu arada yemek yerken de ganimet kastım. Tabii siz bunları görmediniz arkadaşlar. Ee, şuradan duvar yıkıcılarım on tane olmuş. Hayır hayır hayır, on tane duvar yıkıcı çok fazla. Dur şöyle yapalım. Hı. Gayet güzel. Şöyle yapalım. Daha iyi olacak. Hatta birkaç tane daha bassak daha güzel olacak. on numara beş yıldız. Tekrardan bir güzel köyü bulup gelelim. Gayet güzel gidiyoruz bence. Ganimet kasma konusunda kendimi cidden geliştirdiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yani bence iyi gidiyoruz ya ganimet konusunda. Bak burayı da alabiliriz ama nasıl alabiliriz biliyor musunuz? Şöyle birer tane şunları bırakırsak. Şuraya bir e, duvar yıkıcı gayet güzel. on numara beş yıldızı gidiyoruz. Şuraya da bir tane atayım. Gayet güzel. Şuradaki iksire gideyim mi? Gidelim abicim. Şuraya atalım atalım. Tekrar içeriye göndereceğim şuradakini de. Gayet güzel, gayet güzel. Oo, şu sağda da var. Hmm, nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Güzel. Şöyle birkaç tane yollayayım. Şuraya bir dondurma atacağım gibi.
Tamam, sağa gidecekler. Mecbur, yapacak bir şey yok. Bir tane daha dondurma atacağım. on numara beş yıldız. O depoyu da al babuş. Gayet güzel. Şuraya bir tane daha duvar yıkıcı. Şuraya da bir dondurma. Ya dondurmayı keşke şuradaki kara iksir sondasını aldıktan sonra atsaydım be. Bak boşuna bir dondurmayı heba ettik. Ya tamam eyvallah, iksirle işimiz yok da bu kadar da değil yani. Kanka yetişecek misiniz? İyi bari yetiştiler, tamam. Gayet güzel, altın depolarını neredeyse tertemiz ettik gençler. dört yüz yetmiş bin. Güzel, beş milyona yakın ganimetimiz oldu. Şimdi hızlı bir şekilde şuradan on bir tane, dört tane var. Şuradan bir, iki, üç, beş tane. Ha, tamam yeterlidir. Yeterlidir. Çok fazla indirmeyeyim de. Şöyle basalım duvarlarımızı. Ya pardon, ee, ne lan goblinlerimizi. Öf. Bir daraldım. Ganimet dediğim böyle olur gençler. Ganimet dediğim böyle olur. Sağ solu gerçekten çok iyi toparlamam lazım. Şurada altın depolarımız var ama sanki iksirlik olayımız daha fazla gibi. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Dur. Güzel. Kraliçe aşağı doğru gelsin. Ee, şuradaki iki depoyu iki dondurma kullanarak alacağım. Şuradaki depoyu hiçbir şey kullanmayacağım. Altta bayağı iksirimiz var. Şurada da bir depomuz var. Şuraya ekstradan bir tane atabilirim. Şöyle yapalım o zaman. Şöyle güzel, hızlı bir şekilde oradaki depoyu aldık. Gayet güzelsiniz. Oradaki depoyu da altın deposuna birkaç tane vurmanız yeterlidir benim için. Nine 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 vuramadılar. Sıkıntı yok. O zaman şuraya da bir hemen süper duvar yıkıcı. Gayet güzel. Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben sanki bodozlama dalmak istiyorum gibi hissettim. Hissettim. Hislerimi söylüyorum. Al abicim o depoyu da. Gayet güzel. Şimdi gelelim buraya. Nasıl alacağız? Tabii ki de şuraya bir dondurma atarak. on numara. Oradaki kara iksir sondasını da alın. on numara gidiyoruz. Gayet güzel. Başka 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 var mı? Ya şuradaki depoyu... Ya nerede lan bu iki yüz bin? Benim atladığım bir depo mu var? Toplayıcı mı var? Ne var? Bir şey anlamadım ki. Şu yirmi bir tanesini de şöyle şuraya bırakalım. Şunu da şuraya bırakalım. Bunu da buraya bırakalım. Alırız herhalde artık ya. Heh tamam, depolardaymış. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Depolardaymış. Gayet güzel, bir milyon kastık be. bir nokta iki milyon hatta. Çok iyi oldu. Gerçekten hani nimet gibi geldi arkadaşlar. Şuradaki iki duvar yıkıcıyı çıkaracağım. Şuradan goblinlerimizi basalım. Bazen kaydı açana kadar savaş başlamış oluyor gençler. Kusura bakmayın, bazen yetişemeyebiliyorum. Yine mülk denebilecek kadar güzel bir köydeyiz. Nasıl saldırsam bu köye? Şuraya birkaç tane bırakayım. Şuraya yollayayım iki tane, şuraya yollayayım.
Gayet güzel. Oraları da toparlasınlar. Büyük ihtimalle kalmayacak bir şey ama altından kalabilir. Çünkü e, şurada depoları var. Altınların depolarını alabilirim. Duruma göre bakacağım. Şuraya bir iki tane daha yollayayım ben en iyisi. İşimi garantiye alayım. Güzel. Büyük ihtimalle öyle olacak. Şuraya bir, şuraya bir tane atayım. Şuraya birkaç tane daha yollayayım. Gayet güzel. Bak bu tarz köylerle gerçekten inanılmaz derecede ganimet kasılabiliyor. Şöyle de birkaç tane yollayacağım. Klan kalesine hızlı bir şekilde klan kalesinde indirsinler. on numara beş yıldız oldu. Gayet güzel. Şuradan çıkacağım. Eksiye bir hal oldum. Bu arada yedi nokta sekiz milyonumuz oldu. Her savaşı kaydetmiyorum gençler. Bazen böyle ara verip verip geçebiliyorum. Şimdi bir sal, e, bir tane daha ne basabiliriz? İki tane topumuz bastık. Bir havan topu basabiliriz. Onu da bastık. Gayet güzel. Son bir inşaatçımız kaldı. Son inşaatçımızı da basıp kurtulmak istiyorum. Şöyle gayet güzel. Şunları da basalım. Baya yorucu bir video oldu benim için be. Umarım buraya kadar izleyip hala like atmayı unutmamışsınızdır. Bak bu tarz köylere hiç acımayacaksın. Dalacaksın abi. Şöyle birkaç tane yollayalım. Kara iksirli bir tane buraya. Şuraya bir tane süper duvar yıkıcı. Gayet güzel. Şuraya da birkaç tane yollayalım. İyi gidiyoruz, iyi. Sıkıntı yok. Tamamdır. on numara beş yıldız oldu. Bak bu köylere acımayacaksın abi. Acırsan üzülen sen olursun. Topla abicim orayı da. Gayet güzel. Bu arada bu kardeşimiz Türk galiba. Şurada Türk bayrağı tek var. Bir de bir tane daha Polonya bayrağı mı ne? Gürcistan bayrağı. Gürcistanlı bir kardeşimiz olabilir. Sıkıntı yok. Yine üç yüz bin. İyi güzel. Şahsen böyle bir köy şu an beni aşırı mutlu etti. Ben bunu nereden alacağım? Tabii ki şuradaki dışarıdakileri toparlayıp. Oy. Şuraya bir tane daha yollayacağım. Bir tane daha şuraya yollayayım. Şöyle birkaç tane de şuraya yollasam yeridir. Güzel. Şurayı da toparlayalım. Klan merkez bina. Oo, dışarıda olması çok iyi oldu. Bir de köy binası on üç arka, e, ben köy binası on birim değil mi lan? Unuttum yani. Köy binası on üç hesabımdan karıştırdım. Gerçekten saatler geçti ya bir önceki videoyla şu anki video arasında. Şuraya bir atlama büyüsü atacağım. Şuraya bir hemen hızlı bir şekilde gençler atalım. Gayet güzel. Bir tane de içeride var. Sanırsam iki tane var içeride. Yapacak bir şey yok. Şuradakilerini toparlayalım, bizim için yeter de artar bile. Güzel. iki yüz binden ne kadar kaldı? Ne kadar? yüz bin kaldı. Tamam, sıkıntı yok. yüz binden önemli değil, öyle dert etmiyorum o kadar. Şöyle hızlı bir şekilde tekrar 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 çıkan gan- Oo. Ben saldırı yaptıkça çıkıyor ya, ona çok mutlu oluyorum ya. Evet sevgili dostlar, yine güzelce ganimetimi kastım ve tekrar sahnedeyim. Şimdi yüz seksen sekiz bin kare iksirim oldu. Ben direkt şu barbar kralı direkt kırk altıncı seviyeye basıp gençler kurtulmak istiyorum. Nasıl mı? Basacağım.
Ve buradan direkt kahraman kitabı ile bitireceğim ki zaten yakın zamanda yine bir tane daha kahraman kitabı gelecek bana. Zaten büyük koruyucum on sekizinci seviye oluyor. Aslında büyük koruyucu için de saklayabilirdim ama zaten lig sonunda hızlı bir şekilde basıp bir de ligden gelen madalyalarla onu da bitireceğim zaten. Yani bu hesabı her türlü fullleyip çıkacağız. Barbar kralımızda bastık. altı nokta yedi milyonumuz var. Bir saldırı daha yaptığımız takdirde ki on tane çıkmış, on tane, on tane de olmasa olur. Şimdi şöyle yaklaşık ne kadar almamız lazım? üç yüz bin. Ben buna dalarım babuş. Ben direkt buna dalarım. Ama nasıl alsam, burası full iksir. İksire ihtiyacımız yok. Bu arada iksirle de ne basacağım hiçbir fikrim yok gençler. Şu aşağıdan dalayım ben en iyisi. Tan tan tan. Güzel. Şöyle şuraya da yollayayım. Tamam, iyi güzel. Şuraya da bir tane yollayayım. Abi deme depolarda ya. İnşallah depolarda değildir. Olmadı şöyle bir şey yapalım. Kral, kraliçe. Şöyle depolara gidecek şekilde en azından. Güzel. Şurayı donduracağım galiba, öyle gözüküyor. Tekrar dondurayım. Güzel. Şu kraliçeyi biraz destek amaçlı sol tarafa da biraz atayım. Tüm her şeyi harcayacağım zaten bundan sonra. Aman sinsi goblinler benden uzak dursun. Ciddi anlamda söylüyorum bunu. Sinsi goblinlerle ganimet kasmak berbat bir şey. Net bir şey söyleyeyim. Ben, ya süper barbarların canını yiyeyim ben ya. Gerçekten süper barbarlar en iyisi. Ben öyle düşünüyorum. Tamamdır ya, pek bir şey kalmadı zaten. Yıldızımızı da aldık. Altınımızı da aldık. yedi yüz bin aldık hatta altınımızı. Altın ligine düştük ya, ben ustaya çıkacaktım. Ustaya ustaya. Neyse şu sinsi goblinleri bir sileyim gençler. Çünkü Çünkü benim burada üretmem gereken daha önemli. Ee, abo neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şuradan silelim. Sil babuş. Güzel. Şuradan da hemen hızlı bir şekilde bir tane daha sileyim. Tamam, yedi tane balon iyidir. beş tane hemen çıksın. Güzel güzel. on numara beş yıldız bir ordumuzda bastık iki tane. Gayet güzel. Şimdi sadece bir tane inşaatçımız boşta. Onu da hızlı bir şekilde şu şekilde doldurmak istiyorum. Nerede havan topu? Buradaki havan topunu da basalım. Gayet güzel. Yine dört inşaatçımızı deli gibi çalıştırdık. Gerçekten benim için çok yorucu bir video oldu arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım sonuna kadar izlemişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.